Bir kitabın tamamını normal okuma hızında kaç dakikada okuyabilirsiniz? üç dakikada bir kitabı okuyanların olduğunu söylesek. Evet, doğru. Bu dünyada mümkün değil belki. Zamanda yolculuk yapmak lazım dersiniz. Ama günümüzde de bunu yapanlar var. Nasıl mı? Hızlı okuma eğitimlerine katılanlar. Hızlı okuyanlar bir kitabı bu kadar kısa sürede okuduklarını söylediklerinde yalan söylemiyorlar. Hızlı okuma eğitimi sayesinde bir yandan okuduklarınızı anlarken diğer yandan metni hızlı bir şekilde okuma yeteneğinizi geliştirirsiniz. Zamanın yarısında bile iki kat daha fazla şey okumanızı sağlayacak. Bir metni gördüğünüzde tam olarak hangi kısma odaklanmanız gerektiğini veya bir şey bilmeden bile o metne nasıl hakim olacağınızı öğreneceksiniz. Okurken kelimeleri bileşenlerine bölme tekniğinde ise göz kaslarınızı çalıştırmanızla ilgilidir. Göz kaslarınızı bazı egzersizlerle geliştirebilirsiniz. Aynı zamanda eğitimlerde bu uygulamaları ücretsiz bir şekilde indirebiliyorsunuz. Kolaydan zora doğru seviyeleri olan uygulamayı edinebileceksiniz. Bu uygulama sayesinde göz kaslarınızı kademeli bir şekilde geliştirmiş olacaksınız. Anlayarak hızlı okuma eğitiminde dakikada kaç kelime okuduğunuzu anlayabileceğiniz bir formül üzerinden okuma hızınızın ölçüldüğü bir eğitim alacaksınız. Bu teknikleri uygulamalı bir şekilde öğrendiğiniz için okurken kelime hızınızın arttığını kendinize şahit olacaksınız. Hızlı okuma kurslarının sertifikalarını almanız durumunda C V'nize yazabilirsiniz. Günümüzde birçok iş hızlı hareket etmeyi gerektiriyor. Hızlı okuma eğitimlerini aldığınızı belgelendirmiş olmanız size artı bir avantaj sağlar.